Evet arkadaşlar. Burası İstiklal Caddesi'nin altı. Hiç bilmiyordum. Burada doğdum, büyüdüm. Şuraya bakın, burada odalar var. Böyle.
Çok karanlık oralar gene.
Bakın. Yukarıyı göstereceğim size. Bakın. Yukarısı cadde.
Tünelde çalışan adamlar değil. <laughs> Kadınmış.
Onu. Değişik bir yer. Allah Allah.
Nereden çıkacağız acaba?
Yukarı mı?
Her yerde merdivenler var.
Ha.
Oha ya. Burası kazı çalışmasında bulunmuş ha.
Allah Allah.
Tabii tabii. Bir tadilat sırasında bulunmuş.
Öyle mi yazıyor?
Ne kadar serin.
Ama
Neymiş acaba orası?
bilmiyorum ama burada da var bir yer. Gel. Şuraya gel. Allah Allah. Neymiş burası ya? Ha?
Bak şurada şey var. Çingene kızı dediği şey.
Çingene kızı.
Bu var ya meşhur bir tane.
Ha.
Oradan çıkılıyor mu yukarı? Gel çıkalım.
Çıkılır, gel. Allah Allah. Şurayı ben bir daha bir koridoru çekeceğim ya. Feda gelin. Kapalı mı?
Ama burayı çekmedim.
Ha.
Şu bak meşhur olan.
Neymiş o?
İşte var ya meşhur bir çingene kızı.
Allah.
Tarihte. Tabii canım, Antep'te de var. Her yerde var bu.
Burada da var yani.
Evet.
Çok ilginç ya.
Evet, çok güzel. Enteresan bir yer.
Yani şuraya baksana da.
Orası girdiğimiz yerin üstü.
Ha?
Girdik ya, yürüdük.
Evet, evet. Böyle bir tren. Çok ilginç. Buraya gelip görün derim.
Burada ne var acaba?
Bakalım.
Orada çıkış.
Çıkıyor mu? Buradan gelmedik değil mi?
Yok yok.
Ha yok, aslında burada.
Ha?
Şey burada.
Adamın yeri burada.
Aha kapı.
Ha, adamın yeri burada.
Yeri değil de başka bir girişi.
Çok ilginç. Ya aslında ne? Yani ne bileyim.
İşte tadilatta ortaya çıkan bir yeraltı şehri aslında burası.
Aslında burası, buranın da belki altı vardır da.
Olabilir.
Aslında buranın üstü değil.
Evet, olabilir.
Ne bileyim. Ya bura tadilatta bulunmamıştır ya.
Öyle yazıyorlar.
Ha?
Öyle yazıyorlar.
Allah Allah. Baksanıza ya. Ya üstü İstiklal, şurası İstiklal işte.
Evet.
Çok ilginç.
Evet yani.
Ya baksana. Ama güzel de bir ev olur ha. <laughs> Hı?
Hmm.
Baksana ya.
Bunlar ışık açmıyor.
Hı. Baksana. Buraya iki bilardo salonu atacağım. Masası atacağım. <laughs> Bilardo salonu. <laughs>
Evet ya, burası çok güzel bir şey haline getirmiş.
Vay çok güzel.
Ah canım.
Meyhane olur buraya. <laughs> O serin bir de.
Evet, çok güzel doğal şey.
Değil mi? Klimaya gerek yok.
Yukarı nereden çıkacağız?
İleriden bir ileriden soldan.
Yukarı.
Sol, bir left, bir left daha.
Şuraya baksana, biz nasıl pis bir insanız ya.
Burada bile sigara yukarıdan atıyor.
Ha bu ha.
Caddeden atan hayvanatlar.
Duvarın altında.
Nereden bilecek? Çok enteresan. Buradan çıkacağız.
Allah Allah. Buradan geldik.
E buradan yukarı çıkacağız işte.
Var mı bir yukarısı?
Tabii bir de şey var ya, çatı.
Asansör var. Bir şey yapacaklar buraya.
Asansör. Ha?
Bir şey yapacaklar buraya.
Hani burası olur da. Baksana gelmişler. Yani bir daha buraya.
Bakalım var.